Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlere akşam sefası çiçeğinden bahsedeceğim. Akşam sefası çiçeğimiz çoğumuzun bahçelerde görüp balkonlarda da yetiştirdiği bir çiçek türü. Çiçeğimizin farklı tonlarda renkleri mevcut. Sarı, kırmızı, beyaz, turuncu. Birbirine yakın dikilen çiçekler çok çabuk polenlenebildiği için bu çiçek türünde çiçeklerimizde şu şekilde alacaları da olmakta. Ben farkında olmadan iki rengi aynı saksıya dikmişim. Büyük olasılıkla bu sene topladığım tohumlarda turuncu, kırmızı tonlardan akşam sefası çıkacak. Şimdi öncelikle arkadaşlar çiçeklerimizin şu şekilde siyah tohumları oluyor. Tam tohum toplama dönemi, ben özellikle bu ara çekmek istedim. Bu siyah tohumları gölge bir yerde iyice kurutup saklıyoruz. Kağıt içinde, kuru ve gölge bir yerde. Sonra çiçeklerimizi dikeceğimiz toprağı ilk zamanlar o toprağı hazırlarken gübresini karıştırıyoruz. Sonradan gübrelememize gerek kalmıyor. Çiçek dikimini hazırlarken gübreli toprağımızı hazırlıyoruz ve mümkünse uzun boylu saksı kullanıyoruz. Çünkü çiçeğimiz kazık köklülerden. Uzun saksılarda kökü dibe doğru uzadığı için çok daha rahat edecektir. Çok daha verimli büyüyecektir. Bahçede bu sıkıntı yok fakat balkonda yetiştirdiğiniz çiçeklerde uzun saksı kullanın. İlk yetiştirme döneminde suyu biraz fazla vermekle beraber çiçekli döneminde de suyu çok ister ama çok aşırı suya da gerek yoktur. Sadece çiçeklenme döneminde susuz bırakmayın. Susuz bıraktığınızda da akşama kadar ölü gibi duran çiçekler akşam oldu mu canlanacaktır. Çiçeğimiz ismini akşam saatlerinde hava kararırken çiçek açtığı için oradan almaktadır. Akşam 6-7 gibi çiçeklerini açar. Bir sonraki gün doğup yükselene kadar üzerinde durur. Yani kahvaltı yaptığınız ya da akşam oturduğunuz yerlere diktiğiniz zaman muhteşem bir görüntü. Çok az da olsa mistik bir koku gelecektir. Çünkü çok aşırı kokusu yok ama çok çok yaklaştığınız zaman kokusu olan bir çiçek bu. Bahçenizde, balkonunuzda dikeceğiniz ve akşam saatlerinde çok güzel görüntüye ulaşabileceğiniz bir çiçek türü bu. Aşırı sulamayı sevmiyor. Gübresini, toprağını ilk harç yaptığımızda karıştırıp veriyoruz. Tohumlarını bu ayda topluyoruz. Kağıt içinde saklıyoruz. Ve mümkün olduğu kadar çiçeğimize temiz bakıyoruz. Yani üzerindeki kırık dalları, yırtık yaprakları topladığınız zaman bu çiçekler çok daha çiçek açacaktır. Çiçeğimiz gölgede yetiştiği zaman 1-1,5 metreye kadar boyu uzayabilir. Fakat güneşli olduğu zaman da çok fazla çiçek açacaktır. Tercih size kalmış. Bahçede yetiştirilen çiçekler tabii ki saksıda yetiştirilenlerden çok daha uzun boylu ve verimli olacaktır. Akşam sefasına dair şu anda söyleyeceklerim bunlar. Bir dalın üzerinde belki de yüzlerce tohum bulabileceğiniz bir çiçek. Tam da tohum toplama dönemindeyiz. Gördüğünüz gibi benim balkonumda da bol miktarda mevcut. Hatta dışarıda bile sarkmış durumdalar. Bahçe ve balkonlar için çok çok güzel bir çiçek türü bu. Hepinize iyi günler. Hoşça kalın.